John Wick dördü bugün seyrettim. Önce filmin artılarından bir başlamak istiyorum.
Cop you a drink, go ahead and rock your eyes, 'cause we're celebrating no more drama.
Karşımızda John Wick evreninin genişlediği, izleyenleri aksiyona doyuran bir film var. Hikaye kaldığı yerden devam ediyor ve Şura tarafından ölüm emri verilmiş John Wick hayatta kalmaya ve özgürlüğünü kazanmaya çalışıyor.
Mister Wick.
Evren genişliyor söylediğim üzere ve yeni karakterler ve mekanlar görüyoruz. Filmin tamamı için, bütünü için aynı şeyi söyleyemem ama sinematografisi serinin zirvesiydi. Kamera açıları kusursuzdu ve izlenmeye doyulmayan sahneler vardı. Örneğin kameranın John Wick'in tam tepesine, üzerine geçiş yaptığı sahneler çılgıncaydı. Başka bir kelime bulamıyorum. Çılgıncaydı ve bu sahneleri unutamayacaksınız. Yeni mekanların her birisi, hepsi çok iyiydi ve bunların detayları tek tek planlanmış. Bill Skarsgård ve Donnie Yen tabii ki filme heyecan ve renk katıyordu. Scott Adkins'in sahnesi ya da rolü kısaydı ama güzeldi. Filmin müzikleri tek kelimeyle muhteşemdi. Her bir sahne için tek tek ayrı ayrı müzik bestelenmiş ve bunlar heyecanı tavan yaptırıyordu. Olumsuz taraflara gelirsek bence gece çekimleri çok fazlaydı. Pek çok sahnede, hatta çoğu sahnede John Wick'in dövüştüğü kişinin kim olduğunu bile anlayamıyorsunuz. Dövüş sahneleri ve aksiyon sahneleri gerçeklikten iyice kopmuş. Kesintisiz aksiyon tabii ki bir harika, bunu seyretmek bize zevk veriyor. Ama John Wick'in kurşun yağmurlarından kurşun geçirmez yeleğini böyle hafifçe yukarıya kaldırarak kurtulduğu sahneler o kadar fazla ki bunlar seyir zevkini düşürüyor. Hatta filmde de vardı bir tanesi, öl artık be adam niye ölmüyorsun diye bağırıyordu John Wick'e. Keanu Reeves tabii ki mükemmel bir oyuncu, buna bir şüphe yok. Ama kendisi şu an elli dokuz yaşında. Yaşına göre elbette hala çok klas ve karizma ama aksiyon sahnelerini dikkatle izlerseniz hareketlerinin artık yeterince seri ve sert olmadığını fark edebiliyorsunuz. Kamera açıları, muhteşem görsellik ve inanılmaz heyecanlı müzikler bu durumu bir yere kadar kurtarabiliyor. Örneğin köpekli genç suikastçinin yani izcinin dövüş sahneleri tam olması gerektiği gibiydi. Adamın hareketleri çok seriydi ve çok sertti. John Wick ise ona göre çok yavaş kalıyordu. Ben finali beğendim. Seri boyunca ilk kez gördüğümüz bir olayı seyrettik. Gerek heyecanı, yani bize verdiği heyecanı, bize yaşattığı heyecanı ve gerekse bizi ters köşe yapabilmesi yönüyle finali güzeldi. Sonuç olarak eğer imkanınız varsa filmi sinemada seyretmenizi öneriyorum. Totalde John Wick serisinin en güzel filmi olmayabilir ama aksiyon sahneleri, müzikleri ve özellikle sinematografisi serinin zirvesiydi.
Final çok iyiydi bence. John Wick ateş etmemeyi seçerek hem dostunu yani Caine'i kurtardı hem de şu geri zekalı korkak Marky'yi indirmeyi başardı. John Wick zaten normalde normal şartlar altında güneş doğana kadar merdivenleri tırmanmayı başaramayacaktı. Yani Marky'nin planı işe yaradı. Caine'in John Wick'e yardım etmeyi seçmesi inanılmazdı ve çok iyi bir dokunuştu. Adam yukarıda kalsaydı ve hiçbir şeye müdahale etmeseydi zaten kazanacaktı ama Caine onuruyla savaşmayı tercih etti. John Wick ise ateş etmeyerek en sonda finalde ona ateş etmeyerek borcunu ödemiş oldu. Önce Caine John Wick'i kurtardı, sonra da John Wick Caine'i. Bence filmde kötü karakter boşluğu vardı. Şöyle anlatayım. Marky tamam en başta karizma duruyordu ama John Wick'le dövüşmekten kaçması, yerine Caine'i ataması, ayrıca John Wick kiliseye yaklaştığı zaman tırsması ve korkmaya başlaması onun tüm karizmasını sildi attı, götürdü.
Yeah.
Caine'e gelirsek tamam çok karizma ve çok iyi dövüşüyor ama emekli olmuş birisi ve John Wick'in düşmanı değil. Ayrıca gözlerinin görmemesi, kızı için savaşması, zorla savaşması yani, John Wick'i en nihayetinde öldürmeye çok da böyle hevesli olmaması, zaten finalde John Wick'e yardım etmesi. İşte tüm bunları birleştirdiğimiz zaman Caine sonuç olarak film boyunca nefret edeceğimiz, hatta zaman zaman bize ürperti verecek bir düşman olmadı, olamadı. Caine kızını kurtarmaya çalışan kör ve emekli bir suikastçı değil de acımasız bir katil olsaydı filme daha iyi giderdi. Winston'a bakarsak o zaten üçüncü filmin sonunda John Wick'e ihanet etmişti ama şimdi onun kanatları altına sığınmak zorunda kaldı. Yani onu da eliyoruz. Tracker'la beraber, yani köpeği olan o izciyle beraber takım elbiseli o iri kıyım ve bir türlü ölmeyen adam olayı biraz kurtarıyordu bence. İzci çok karizmaydı. Dikkat ederseniz dövüş sahneleri çok iyiydi ama final dövüşünde izci yoktu. Adam zaten paranın peşindeydi. Gün doğunca John Wick'le bir işi kalmadı ve bir anda seyirci durumuna düştü. John Wick'in ölümüne gelirsek onun karısı Helen'i hayal ederek, onu düşünerek ölmesi bence iyi oldu. Karısı Helen ona ilk filmde mektup üzerinde de olsa huzuru bulduğunu ve aynı şeyi onun içinde yani John Wick için de dilediğini söylemişti. Zaten John Wick'in hayatta tek amacı kalmıştı: Yüksek Şura'nın kararından kurtulmak ve öldürülmemek. John Wick amacına ulaştı. Yüksek Şura'nın kararından kurtuldu. Finalde ateş etseydi ölmezdi. Yani ölmeyi kendisi tercih etti. Huzur içerisinde karısının adını söyleyerek onun yanına gitti. John Wick serisinin kabak tadı vermemesi için bence böyle bir sonla bitirilmesi yerinde bir karar olmuş.